Herkese selam arkadaşlar. Ben Ahmet Tarık Mengeş. etail.com.tr YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Monster Hunter Rise oynayacağız. Oyunumuza geçmeden hemen önce trailer izleyelim. Sonra sizle beraber oyuna geçelim.
Gotta stay awake. You shouldn't have ticked me off!
I think it's time we paid a visit to the stronghold. We have to protect the village.
A huge pack of monsters in a giant stampede. They attacked the village in a frenzied rage. Nobody knows why this happens, but it came close to wiping out our village last time.
All of us, everyone in Kamura, we've all been training for this moment for our entire lives.
We need you to protect Kamura Village.
Yavaştan da oyunumuza geçelim. Bakalım oyunumuz nasıl olmuş? Önceki oyunları gibi güzel mi, akıcı mı ve bizi heyecandan heyecana sürüklüyor mu? Açtığım, daha önce oynadığım karakterim vardı zaten. Onunla bir oyuna girelim. Yavaştan başlayalım. Bu oyunda en sevdiğim şeylerden bir tanesi 2 adet petimizin olması. Hatta 3 adet petimizin olması. Bu petlerle beraber oyuna başlıyoruz. Capcom'un, daha doğrusu Monster Hunter Rise'ın Monster Hunter serisinin zaten bilindik özelliklerinden bir tanesi bu petleri. Ama en sevdiğim şeylerden bir tanesi bu quest oldu.
Which quest would you like?
Bu quest kısımlarında ilk önce farklı
Don't forget to eat.
Farklı alanlara atlamak gerçekten hoş. Önceki oyunlara nazaran benziyor zaten. Böyle bir erkeği de oyunun içerisinde oynuyormuş gibi olmak gerçekten çok hoş. Zaten Capcom'un genel olarak oyunları aslında tam olarak böyle. Oyunun en sıkıntılı şeylerinden bir tanesi aslında oynanışı olabildiğince kolay olmasına rağmen oyunun en büyük sıkıntılarından bir tanesi maalesef zorlaması. En basit savaşlarda, en basit karakterlerde bile aslında olabildiğince zorluyor. Mesela şöyle güzel küçük bir aksiyona girelim. <laughs> Dayağımızı da haline yiyelim. Bu oyundaki yüzme evreleri, içerisinden çıkan malzemelerle beraber bir craft sistemi oluşturması gerçekten çok hoş. Craft sistemimiz olabildiğince geniş, olabildiğince fazla ve sürekli gözümüzün aslında bunlara takılı olması gerekiyor. Çünkü hani her yaratığa karşı farklı farklı malzemeler kullanabiliyoruz. Ben şu an sadece büyük silah alarak yola çıktım aslında. Deneme amaçlı yaptım bunu. Ama farklı farklı birden fazla malzeme kullanma kısmı gerçekten oyuna büyük bir etki katıyor. Bunları toplayalım. Oyunun craft özelliklerinden bir tanesi, daha doğrusu oyunun craft özelliğiyle bir tanesi şu endemik bitkiler. Oyunda endemi diye geçiyor bunlar. Farklı böyle farklı küçük yaratıklar var size, minik minik. Size küçük üstünlükler sağlıyor. Defans gibi, can gibi. Endemik bitkiler var. Bu bitkilerle zaten crafting sistemi yapılıyor. Onların haricinde de şöyle bir savaşmaya devam edelim. Bunları şu an aslında bu küçükleri öldürsek de olur, öldürmesek de olur. Ama en güzel şey petin üzerinde savaşmak. Petin üzerinde de ayrıca şey yapabiliyoruz. Malzemeleri çıkarabiliyoruz. Savaşın tam ortasında, ah, onu görmedim ben değil mi?
Bir de yaratıklar dörde ayrılıyor. Low, mid, high ve very high diyerekten. Daha doğrusu huge diyerekten dörde ayrılıyor yaratık çeşitleri. Bu öldürdüğümüzler küçüklerdi. Bunlar büyük yaratıklar olarak geçiyor. Levelleri zaten biraz daha büyükse ya huge diye geçiyor ya da boss niyetine geçiyor. Ama bunları öldürmesi olabildiğince zor. Dayağımızı da yiyelim. Bu arada yanınızdaki isimlerini şu an hatırlayamadım. Bu Klaus ve Kanga benim kendi petlerim. Ben onlara şu an pet diye sesleniyorum isimlerini hatırlamadığım için. Bunlar size olduğunca yardım ediyorlar savaşta. Alttaki menüde bunlara özellikle tanıyabiliyorsunuz. Eğer kendi ayrı bir özellikleri varsa. Oo, yedim. Bir can içelim şurada. Mesela şu an Kanga'nın bıraktıkları mesela şöyle bir bitki var. Onun bıraktığı bitki sayesinde eğer canımız azsa iksir içmek yerine sadece o bitkinin üzerinden geçmemiz yeterli olabiliyor. Tabii şu an canımız full olduğu için alamıyoruz. Sol üst tarafta onların isimleri var. Gördüğünüz gibi arasında da böyle replikler de var. Meow, where is my mom gibi. Bu canları azalttıktan sonra ölmüyorlar. Ama bayağı bir yaralanıyorlar. Ve bayağı bir kalkmıyorlar yerlerinden. Şöyle bir yüksek atış sağlamam lazım da. Saldırır mı diye şey yapıyorum.
Yedik be. Ama oyundaki en sevdiğim şeyden bir tanesi dash oldu. Kaçıyor. Eğer Q'ya basarsanız haritada nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Sonra bunu kovalayıp peşine takılıp tekrar öldürebiliyorsunuz tabii. Ben şu an öyle bir şey yapmayı düşünmüyorum. Gördüğünüz gibi Kangan'ın bıraktığı şeyi de yemiş olduk bu arada. Mesela böyle endemik yaratıklar da sizin canınızı çoğaltıyor. Bu arada önceki oyunlarda da vardı bu. Bunda da var. Yine hatırlatmak isterim. Oyunda questlerin, görevlerin belli bir süresi var. 20 dakika, yarım saat, 1 saat, işte 60 dakika, 45 dakika değişiyor görevin uzunluğuna göre. Ama mesela Expedition'larda hani gözetleme turlarında bu 10 dakika falan sürüyor. Şey 10 dakika sürüyor diyorum. Bu gözetleme şeyi 10 dakika, 20 dakika sürüyor bütün haritayı gezmek. Yani onu söyleyeyim. Onun haricinde Expedition turların bir süresi yok. 9 saat boyunca aynı haritada kalabiliriz. Gezebiliriz. Herhangi bir karışan olmuyor. Herhangi bir süre sınırı yok. Herhangi bir görev sınırı da yok. İstediğimizde öldürebiliyoruz, kesebiliyoruz. Bu quest'ten daha doğrusu Expedition'ların en güzel tarafı bize gerekli olan, ihtiyacımız olan şeyler. E'ye bastım yanlışlıkla. İhtiyacımız olan malzemeleri toplamamızı sağlıyoruz. Hani malzemeleri toplamamıza sebebiyet veriyor. Mesela böyle bunları da toplayabiliyoruz. Bunlardan çok güzel bomba yapılıyor. Oyun olabildiğince akıcı ve hoş. Hani herhangi bir şu an en son ultra ayarlarda oynuyorum bu arada oyunu. Oyun olabildiğince akıcı. Herhangi bir şekilde tasma, kasma, takılma veya bir şey yapmıyor. Ama dövüş olayı gerçekten çok zor. Şöyle bir şey yapalım mesela. Ana kampımıza geri gidelim. Şuradan malzemelerimizi. Bu malzemeler sürekli her oyunun başına veriliyor. Bunları toplayabilirsiniz. Bu her görevin başında değişebiliyor buradaki malzemeler ayrıca. Burada bizim tentimiz var. Bu tent içerisinde itemleri değiştirebiliyoruz.
Mesela şöyle bir şeyimiz var. Ben bunu kullanıyorum şu an. Oyundaki kıyafet çeşitliliği çok fazla. Şu an sadece sahip olduklarım benim bunlar. Şunu kendim craft ettim mesela. Ama oyunda silah çeşitliliği çok fazla aslında. Olabildiğince fazla bir silah çeşitliliği var oyunda. Hem kendi craft ettiğiniz hem de dükkanlardan satın aldığınız malzemelerle çok büyük işler başarabiliyorsunuz. Zaten daha ilk zamanlarda çok fazla malzeme düşmeye başlıyor ama tabii seviyenizde bir süre sonra artırmak zorunda kalıyorsunuz. Silahlarımızı bir deneyelim. Gördüğünüz gibi Klaus oradan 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 atıyor. Onun da kendine ait küçük bir oku var ağzında.
Let's see.
White Liver. Oyunda en sevdiğim şeylerden bir tanesi bu oldu. Onu da arada bir söylemekten hani rast gelmişken söyleyeyim. Yokuş aşağı bir yere gittiğiniz zaman her şeyden kayarak inmeniz çok hoş. Yani insanın sürekli yokuş aşağı inesi geliyor bir süre sonra. Oyunda bir otomatik target modu yok.
Let's see.
Hani karakteri sadece bir anlığına görebiliyoruz. İşte yakınına gittiğimiz zaman alt tuşuna basıyoruz.
Here we go.
Bir anlığına görüyoruz. O kadar. Onun haricinde yaratıkları, bu monsterları sürekli gözümüz önünde tutamıyoruz.
Let's see.
Olmadığı zaman savaşma biraz daha sıkıntı oluyor. Dövüşmeyi ve çevreyi biraz gösterdim. Bir de ana dükkanı, ana şehri gösterdikten sonra aslında oyunda pek fazla gösterecek bir şey kalmıyor. Oyuncunun genel anlamında mantalitesi böyle.
Şuradan Complete Quest ve diyerekten
Back to the village.
bütün haritayı dolanıp en sonunda bitirebiliriz hani. Burada herhangi aslında bir quest yoktu. Bu tamamen tur. Tur sonrasında kazandıklarımız. Bunların hepsini alabiliyoruz, satabiliyoruz. Ben genellikle almayı tercih ediyorum. Bizim karakterlerin levellerini gösteriyor burada da. Bunlar her level atladığı zaman sizden bir şey açmanızı isteyebiliyorlar. İşte karakter şu özelliği oldu, bu özelliği oldu, onu açsana diye. Ama oyunun işte mesela item pouch kısmı, işte envanter kısmı biraz beni pek açmadı diyebilirim.
What? My hammer's ready.
Çünkü her şey simge şeklinde. Hani hani sağ tarafta şey çıksa bile sol taraftakiler hep simge şeklinde olduğu için neyimiz var neyimiz yok.
Come to me if you need new clothes.
Yani tam olarak bilemiyoruz. Yani illa üstüne gelmemiz gerekiyor. Şu görselleri bir süre sonra hani ezberleme durumunda kalacağız ama ilk oynayan insan için biraz zorlayıcı açıkçası.
How are you doing?
Burada Forge da yapabiliyoruz eğer gerekli malzemeler varsa.
Are you foraging or upgrade?
Ama dövdürebiliyoruz. Burada daha önce öldürdüğünüz yaratıklar, o yaratıklara bağlı olan kıyafetler var. Mesela az önceki üzerimize zıplayan arkadaş, onun da kendine ait leather'ları var. O leather'lar sayesinde mesela bunları yapabiliyoruz. Daha önceki levellerde Azuros vardı. Ben Azuros'un mesela peltlerinden kendime coil yapmıştım.
No need to hurry. There's plenty of time.
Bütün bir seti yaptığınız zaman özellikleriniz daha da fazla artıyor.
My hammer's ready.
Burada upgrade basabiliyorsunuz ama işte upgrade stone'unuz olması gerekiyor. Armor safiriniz daha doğrusu. Armor safiriniz varsa yapabiliyorsunuz. Bende iki tane var. Bu şekilde basabiliyorsunuz ama ben bunu harcamayı düşünmüyorum şu anlık. Kinsect alabiliyorsunuz. Bunu sizin sopalarınız var, uçlarına takabiliyorsunuz.
Goodbye.
Genel olarak böyle oyun. Oyunda şöyle bir durum söz konusu. Etraftaki karakterlerin herhangi biri, mesela böyle sarıyla yazanlar, kırmızıyla yazanlar, bunların herhangi birinde kesinlikle bir görev olabiliyor.
Hey.
Mesela kendisiyle konuşuyoruz burada. Bayağı anlatıyor, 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 anlatıyor. Bir şey veriyor. Veya daha üzerlerinde kırmızı yazanlar, bizi çağıranlar, bağıranlar, bunlar da genellikle bir görev veriyorlar. Hani gelebilir misin, gidebilir misin şeklinde. Haritanın görüntüsü böyle.
Yani bu şekilde direkt transfer alabiliyoruz. Kırmızı yazanlar acil, sarı yazanlar gelsene falan şeklinde. Herhangi bir muhabbet söz konusu. Hey. Buradan hızlı bir şekilde gidebiliyoruz her yere aslında. Oyunun en güzellerinden bir tanesi bu. Hani ana tabii ki bu şeyde geçerli sadece. Ana kısımda geçerli bu. Ana bölgede. Sağ tarafta görevlerimiz yazıyor. Aslında Monster Hunter Rise sadece bu kadar diyebiliriz. Çok fazla bir gösterebileceğim, çok fazla bir işte budur diyebileceğim pek fazla bir şey yok oyunda. Zaten önceki oyunlara aşina olanlar zaten bilecektir. Oyun bir nevi zaten benzer, aynı değil. Bazı özellikleri benziyor. Onun haricinde oyunu en büyük etkili kılan şeylerden bir tanesi quest sistemi.
How about this weather, hmm?
Çok fazla quest'i var. Level 1 quest'leri var, level 2 quest'leri var ve quest'leri her tarafta daha fazla quest ortaya çıkıyor. Bu training quest'leri yapmak isteseniz de istemeseniz de sunun sonunda da bir şey kazanıyorsunuz. Bir de optional'lar var. Bana şunu getir, bana bunu getir falan şeklinde. Bunlar giderek çoğalıyor.
Come again.
Oyunda çok fazla quest var, çok fazla yaratık var ve çok fazla eşya var. Daha fazla detaylar arasında sıkmak istemiyorum ben sizi. Hani siz oynadığınız zaman daha da güzel görürsünüz diye tasvir ettiğim için yaptım aslında. Bu kadar kısa yapmayı düşünüyorum.
Yo. Mm-hmm.
Ya benden aslında daha doğrusu Monster Hunter Rise'dan bu kadar. Hemen kısa bir inceleme videosu hazırladım sizin için. Bu sefer daha fazla sıkmadan. Oynamanızı tavsiye ediyorum. Capcom'un bence şu an iyi olmuş olan oyun diyeceğimiz oyunlardan bir tanesi. Bayağı bir ömür çürütülür bu oyuna. Bence. Ki ben çürütmeyi düşünüyorum. Sizin de <laughs> çürütmenizi tavsiye ediyorum. İçerisindeki evrenin için oynanır zaten. Sırf. Benden bu kadar. etail.com.tr YouTube kanalını izlediğiniz için ve beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Ahmet Tarık Mengeş. Monster Hunter Rise ve onun tatlı evreninden, savaş evreninden bugünlük bu kadar. Bizimle kalın, oyunla kalın. Hoşça kalın.